Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli patlıcan kapama tarifim var. Öncelikle düdüklü tencereye 700 gram dana eti alıyorum. Üzerine geçinceye kadar su ilave ederek öncesinde eti haşlıyorum arkadaşlar. Dana eti kullandığım için öncesinde haşlıyorum lokum gibi olması için. Daha sonra 1 kilo kadar patlıcan kullanıyorum. Patlıcanları biraz büyük ve uzun kullanırsanız bu tarifimizde daha iyi olacaktır arkadaşlar. Kısa patlıcanla bu işlemi çok fazla yapamazsınız. Kabuklarını bu şekilde soyuyorum. Alacalı şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra incecik dilimliyorum. Mutlaka ince dilimlemeye özen gösterin. Kağıt gibi değil ama ince olmasında yarar var. Bu şekilde dilimler ayırıyorum. Patlıcanlar gerçekten tazecikmiş, gördüğünüz gibi bembeyaz. Artık biliyorsunuz ki son köy patlıcanları sezonu bitiyor artık. Bir kere daha sizlere tarif vermek istedim bu patlıcanlarla. Evet, bütün patlıcanları bu şekilde dilimledim. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Üzerine geçinceye kadar su ekledim ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek acı suyun çıkmasını bekleyeceğim. Patlıcanlar sudayken ben de bu esnada etimi soteleyeceğim arkadaşlar. Tavayı haşlamış olduğum eti alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde haşlandı. Neredeyse pişti. Sadece biber ve soğanlarla soteleyeceğim. Şöyle güzel bir soslu et yapacağım. İlla ki dana eti kullanmanıza hiç gerek yok. Kuzu eti de kullanabilirsiniz. Hatta tavuk kıymayla da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Yeter ki patlıcan kapama tarifini bir kere de olsun deneyin. Üzerine şöyle 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Çünkü etin yağını ben kaynarken içine ekledim ama kavururken içinde fazla eklemedim. Bir tane küçük kapya biberi, 3 tane yeşil biber normal, bir tane büyükçe soğan, hepsini ince ince doğradım. 3 diş sarımsak kıydım. Onu da içerisine ilave ederek birkaç dakika soteleyeceğim. Gerçekten parmak yedirten bir lezzet diyorum. Hele ki davet sofralarınıza çok yakışacak, hem sunumuyla hem lezzetiyle sizleri baş tacı edecek bir tarif diyorum arkadaşlar.
Şöyle 3 dakika kadar kavurdum biberler ve soğanları. Daha sonra içerisine yarım yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Domates, biber karışık salça ekledim. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar bu şekilde biraz etle birlikte kavuruyorum 1 dakika kadar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Daha sonra üzerine 2 tane rendelemiş olduğum domatesimi ilave ediyorum. Üzerinden de koyabilirsiniz domates rendesini çiğ olarak ama ben bu şekilde sos etle birlikte güzel bir sos olmasını istediğim için içerisine ekledim. Etim kavrulurken ben de suda beklettiğim patlıcanlarımı kurulayarak yağlı kağıt kullanmış olduğum tepsiyi patlıcanlarımı alıyorum. Fırında kızartacağım. Eğer vaktiniz varsa, vaktiniz bolsa mutlaka yağda kızartmanızı tavsiye ederim. Gerçekten daha da lezzetli oluyor. Benim vaktim olmadığı için hepsini birlikte tepside kızartacağım. Mutlaka kurulayalım. Fazla suyunu bu şekilde alalım ki fırında da patlamalar, çatlamalar meydana <laughs> gelmesin. Daha sonra üzerine sıvı yağ ekliyorum. Mutlaka sıvı yağıyla da yağlamanızı öneririm. Her iki tarafını çevirerek fırında pişireceğiz arkadaşlar. 200 derecelik fırına koydum kızarmaları için. Et sotemin içerisine 1 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Baharat olarak ben sadece karabiber ekledim. Dilerseniz kuru nane, farklı kimyon seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Evet, etim hazır. Gördüğünüz gibi gayet güzel soslu bir et oldu. Patlıcanlarım da hazır. Tepsiye aldım. Bu şekilde yumuşamış gördüğünüz gibi. Yumuşacık olması gerekiyor çünkü. 24 santimlik bir tencereme bu şekilde patlıcanları diziyorum. Bu patlıcan miktarı 26 santimlik tavayı da olur arkadaşlar. Ama daha büyük bir tava kullanacaksanız, tencere kullanacaksanız patlıcan miktarını arttırmanızda fayda var. Bir tane fazla kullanmanızda fayda var arkadaşlar. Bu şekilde sıra sıra dizdik gördüğünüz gibi. Gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. Gerçekten görseli, sunumu çok güzel oluyor. Dilerseniz sizlere bir de fikir vermek isterim arkadaşlar. Bu patlıcanları küçük küçük porsiyonluk güveçlerde de yapabilirsiniz fırında. O şekilde de yapıyorum. Gayet güzel oluyor. Birer porsiyonluk.
Aklınızda bulunsun. Evet, bu şekilde tam ortasına etlerimin hepsini aldım. Kalan 3-5 tane daha dilim vardı. Onları da bu şekilde üzerine örtüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi balık gibi dizildiler. <laughs> Evet, tam ortasında kalan patlıcanlarımı ekledim, ziyan olmaması için. Üzerine de diğer patlıcanlarımı bu şekilde kaplıyorum. Bakar mısınız, sıra sıra o kadar güzel bir görüntüsü ve çok pratik bir yapımı var. Bu şekilde kapladım. Üzerine yarım yemek kaşığı salçayı bir su bardağı sıcak suda açtım ve patlıcanların üzerine ekledim ve tencereyi ocağa alıyorum. Bu tencerem fırına da giriyor. Fırında da yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde ocakta seviyorum. Yani üzeri kurumuyor, hiçbir şekilde kuru kalmıyor. Sosuyla güzelce pişiyor. Fırında yapmak isterseniz mutlaka tencereniz fırına girmesi gerekiyor. Ya da tepsiniz mutlaka fırına girmesi gerekiyor. Evet, pişti patlıcanım. Şöyle göstereyim. Gayet güzel oldu. O kadar lezzetli oldu ki sizlere gerçekten anlatamam. Bugünlük de bu güzel tarifimi sizlerle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Keyifle de izlemişsinizdir. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı ve tarifimi sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.